31 Temmuz Pazar günü Serie A'nın önemli takımlarından Fiorentina ile son hazırlık maçını oynayacak Galatasaray ve ilk düdük geldi mücadele başlıyor. Motok uzun top Kolibali hareketlendi Kolibali bayrak kalktı offside. Motok bunları deneyen ve iyi toplar atabilen bir isim. Çıkalda kaptırdı Botaym. Botaym bıraktı cezalını yerden vuruş top dışarıda Valencia kaldı normalde on onun... Hocan sıyrılamadı. Kavyon. Botayn faul. Ceza alanında Botayn şık hareketler. Botay topu alara yolluyor. Pozisyonun tekrarı ekrana gelirken Savaşı mahal ederekten Krasnodar'dan gitti. Burada tabii ki meta en son yapılması gereken şey o kadar hızlı bir şey yerde kalmak, yere yatmak. Tabii ki zaman zaman bunu çok iyi yapıyorlar ama burada çok genç tabii ki tecrübelenecek ama bu kadar oyuncunun olduğu, takım arkadaşının olduğu yerde buna gerek yok diye hiç ayakta kalıp biraz onu av çizgisinde doğru zorlasa olmaz ama genç yetenek tarz şeyler sonuçta öğrenilebilir, tecrübe edilebilir. Sepe. Dubu havalandırdı. Dubu şimdi hareketlenen Olcan, Seferovic yanında. Olcan bıraktı. Seferovic ve top ağlarda. Galatasaray hemen yanıt veriyor Salernitana'ya. Olcan hareketlendi. Aldı at dedi. Galatasaray'ın yeni transferi yine attı golünü. Birbiri buldu Galatasaray. Gol Seferovic. Burada Oğulcan çok zamanında ve çok doğru bir şekilde verdi ve Seferovic de affetmedi. Artık Galatasaray'ın net bir santroforu var. Bence bu sadece Seferovic'in formuyla ilgili değil, oyun sisteminin oturması, oyun ezberinin oturması önemli. Pozisyon bulduğu zaman bu belki bir kaçan ama sonuçta skora mutlaka yansır, mutlaka etki eder. Burada tabii ki güzel bir gol olmakla beraber Oğulcan'ı da tebrik edelim. Tayland'dan tekrar Oğulcan. İyi paslaşmalar Tayland. Ceza alanı Oğulcan döndü. Oğulcan vuramıyor. Abdülkerim. Seferovic çıkıldı. o Seferovic hareketlendi. Ceza alanında vurdu. Kaleci sepe kendisi aldı oyun kurucudan. Verdi, aldı. Koşuyu doğru yaptı ve bu sefer de güzel de bir pas geldi çıkıldı adam. Ve iyi de bir kontrol var. Önünde boşluk var. Emre gitti topla. Emre şimdi araya bıraktı. Barış, Barış yesi alını. Barış, Barış vurabilecek mi? Son anda Sepe. İyi bir şans Galatasaray adına Emre ile atak devam ediyor. Emre yaptı ortayı. Olcan kafayı vurdu. Sepe'nin üzerine gidiyor top. Top bir şekilde önünde kaldı ama açı çok daraldı. Ardından Emre'nin bu ortası. Oğulcan çok şiddetli vuramamış topa. Rafael'e indiriyor Valencia. Botaym. Botaym'dan çalımlar ceza alanı. Botaym Okan. Yine golle burun buruna Botaym. Okan izin vermedi. Keşri'yi de kalabalık geldi Salernitana. Kaleye doğru gitti top. Korner. Kasımcan. Taylan. Taylan'dan orta ceza alanı Seferovic kafayı vurdu ama Dubois. Taylan. Dubois hareketlendi yine. Dubois topu aldı gidiyor. Dubois. Dübuğa. Dubois'tan çalım sol ayak kaleye doğru sepe. Ama sepe kontrol etti topu. Organizasyon iyi olması onun için çok önemli. Belki çok... Bu arada topu kazandı Barış. Emre kese alanında. Emre havalandırdı. Seferovic. Sepe'nin kucağına gidiyor top. Mutlak bir gol şansı. Üzerine gitti Sepe'nin. Valencia. Valencia havalandırıyor. Sağ kanatta Keşri'yi daha yerden çevirdi Metan. Veseli. top kaybı Emre topu aldı. Emre ceza alana. Emre çevirdi ama Veseliden top dışarı gidiyor. Kendisi vurmadı. Seferovic aradı Emre. Istedi. Güzel bir düşünce. Yani düşünce olarak güzel. Tabii ki burada vurulması gerekiyor. çünkü yakalamış. Ama bu yeni takıma yeni katılan bir insanın daha fazla güven depolaması, taraftarlar tarafından daha kolay kabul edilmesi adına onun gol atması önemli. Belki öyle görmüştür. Belki arkadaşına bir hoş geldin demek istemiştir. Kazımcan. Yerden pas. Barış hareketlendi. Barış sıyrıldı. Barış gidiyor. Oğulcan ceza alanında top bekliyor. Barış yerden çevirdi sepe. Üstelik pası verdiği ortama bakar mısın? Yani? Çevresindeki en yakın oyuncu 3 metre arkasında. Yani bu kadar özellikler olan bir oyuncu şu konuda kendisini geliştirmek durumunda. Alisson. Omar. Omar'dan çizgiye doğru. Barış yine hareketlendi. Barış bastı topa. Barış orta imkanı arıyor. Barış yaptı ortasını. Kafayla uzaklaştırıyor. Bultam. Kavyon yaptı ortayı. Var. Galatasaray'dan Fiorillo uzaklaştırdı. Nelson. Hamza Hamza yine döndü. Hamza'dan Barış. Barış. Saydan kurtulma uğraşı bıraktı şimdi Emre'ye. Emre'den kaleye Fiorillo. Üzerine Hamza Akman ufak bir şov yaptı. Ee, bir dönüşte bir, değil mi? Çok önemli. Evet, bir, evet, bir ile şefiyle konuşmuştum. Futbol ne kadar değişirse değişsin bizim ilk baktığımız şey hala da ilk kontrol demişti. Az önceki kontrolü gördün mü Amza'da? Beknaz düştü, kalktı pasını aktardı Taylan'a. Taylan'dan sol kanat. Ömer kafayla indirdi. Kazımcan. Windama. Nelson. Omar. Beknaz'dan geriye. Nelson. Kazımcan. Kazımcan yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Şimdi yerden pas ceza alanı. Gol pozisyonu top dışarıda. Galatasaraylı oyuncuların Hakem Altman'a itirazları var. Ve Andrea şutu çeken isim çok, kötü bir... çok net bir faul aslında ve tehlikeli bir faul hatta ama topu kaçırdığı için bilinçli olarak öyle bir düşeceğini düşündü. hani Bir hata yaptı orada ama çok kötü bir faul değil mi? Ben mi yanlış gördüm? Şey yani. Bileğine basıyor ki bu tam. şunu görse inan verdiği karardan utanır.